Şimdi itikafa girse bir kimse, itikafta bir hal yaşasa, onun itikaftaki haliyle alakalı üstadı ona itikafta işaret etmesi gerekir. Bunlar bilmez hiç kimse. Bunları bilmediğinden dolayı müritlerini itikafa katmaz hiçbir kimse. Der ki ne yapacaksınız itikafta şimdi? Asıl dışarıda yaşayın. İyi ya iyi, dışarıda yaşasın mürit. Ama içinden hiç mi 10 tanesi itikafa girmesin? İçinden hiç mi itikafa girmek isteyen itikafa katmayacaksın? İtikaf sünnet. Ya adam tevhid çekerken bir ses duyar da kafayı kırarsa diye korkuyor. Gece itikafa girdi, itikafta çekiyor la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Bunlar yaşanır ha. Islık. Bir irkildim, etrafıma baktım. Gece karanlık. Ses yok. Hiçbir şey yok. Ah, herhalde dedim, başka bir şey oldu. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Mescitte oluyor. Hacı Mehmet burada, Bayındır'da, bilir mescidi. Dışarıdan gene. Allah Allah. Dışarı çıkmak yasak. Mescitten dışarı çıkacaksın, itikaf bozulacak. Şeyh Efendi Allah rahmet eylesin dedi, oğlum gündüz çıkacağın zaman dedi, ilk itikafında başına siyah örtü alacaksın dedi, battaniye alacaksın, güneşi de görmeyeceksin dedi. Hayvansal gıda yemeyeceksin. Şunu yemeyeceğim, bunu yemeyeceğim, bunu yemeyeceğim. Yani hiçbir şey yemeyeceğim demek ki dedim. Bir de jetonlu telefondan konuşuyorum. Jeton bitecek, korkuyorum ya. Dinliyorum. Elimde 2 tane jeton var. Ben telefon açtım. Sadece efendim Bayındır'dan kim itikafa girsin diye soracağım. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Efendim Bayındır'dan hangi arkadaşımız itikafa girsin dedim ben. 2 tane jetonum var. Attım tık. Evden telefon açıyoruz. Sen giriyorsun Mustafa Efendi dedi. Emredersiniz efendim, ne çekeceğim dedim. Ben başladı şimdi söylemeye. İşte 5'er 100 tane besmele, 500 tane şundan, 500 tane bundan, 500 tane bundan, 70 bin tane günlük tevhid. Biz daha tazeyiz, yeniyiz daha o zaman. Hayvansal gıda yemeyeceksin, tereyağı yemeyeceksin, bal, işte ne süt içmeyeceksin, yoğurt yemeyeceksin, hayvansal gıda hiçbir şey yemeyeceksin. Tamam, fazla yemeyeceksin, tuzlu yemeyeceksin, tuzsuz yemeyeceksin, şeker yemeyeceksin. Aa, ne yiyeceğim, hiçbir şey yemeyeceğim. Ya şunu yemeyeceğim, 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 yemeyecekler mi sıralıyor benim? Ha ben hiçbir şey yemeyeceğim dedim. Mübarek olsun oğlum dedi. Tın, bitti jeton.
İtikafa ben giriyormuşum. Gittim orman işletmesinde çalışıyorum o zaman. Şefe dedim ki Mustafa Bey vardı. Öldüyse Allah rahmet eylesin. Sağsa kulakları çınlasın. Dedim ben itikafa girecekmişim. 10 günlük izin alıyorum. Bana dedi ki oğlum 2 günlük mesai var. Sen kendinde misin dedi. Kafan mı kırık senin dedi. Bir şey daha tatiller giriyor. Dedi 2 günlük mesai var. Git lan dedi bana. Bak işine. Ben izin falan veremem sana dedi. Gittim müdüre. Müdür bey dedim ben itikafa gireceğim. Ondan sonra ben izin istiyorum 10 günlük. Ne oğlum bu itikaf dedi. Dedim camiye gireceğim. Zikir yapacağım. 10 gün dışarı çıkmayacağım. Böyle baktı. Oğlum memleketi sen mi kurtaracaksın? Bak işine yürü git dedi bana. Çıktım. Bak kafama ne bastı. Gittim bir boş kağıt Mustafa Özbağ altına imzaladım. Masanın üstüne koydum. Arkadaşlar ben bu akşam itikafa <laughs> giriyormuşum dedim. Üstüne ne istiyorlarsa onu yazsınlar. İster istifa ettim yazsınlar, ister 10 günlük izin yazsınlar. Ben uğraşamayacağım daha fazla dedim. Çıktım gittim ben. Akşam namazında gireceğiz ya. Hemen işte bir iki eşya aldım gittim girdim içeri. Daha bu birinci gece oluyor. Islık. Ulan ıslık imtihan. Daha 2 saat olmuş yatsıdan geçeli. Hiç kimse geçmiyor oradan. Ben başlıyorum tevhide la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Sanki ciğerinde ıslık sanki. Devam. Gözünü açma Mustafa Özbağ. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Islık bana dedim. En sonunda kalbime geldi. Bu dedim cinni tayfesine. Mustafa Özbağ dedim seni korkutmaya çalışıyor bu. Ayağa kalktım. Elimde 500'lük tesbih. Başladım şimdi. La ilahe illallah. Sese doğru. Karanlık bir şeyin hızla uzaklaştığını gördüm. Tak! Zatın birisi geldi. Odaya. Aferin Mustafa Efendi dedi. Tanımıyorum seni dedi. Attı. Benim üstadım var dedi. Tak! Şeyh Efendi geldi. Oğlum filanca zat dedi. Biliyorum efendim dedi. E dedi. Önceden o beni bilmiyordu ki dedi.
Döndü ona, bu böyle dedi. Şeyh Efendi. Bu böyle dedi. Bu kadar. Islık bitti. <laughs> Bir ertesi gün biter mi? Ertesi gün başka bir şey var. Sanki zannedersin ki Osmanlı ordusu oradan geçiyor. Tevhid devam, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Ça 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 ça. Ordu geçiyor sanki. Oğlum bir irkiliyorsun. Ulan ne oluyor diyorum ya. Allah'ım ya Rabbi diyorsun. Savaşa gidiyor sanki. Aa, kalkacaksın hemen kılıç kalkan yürü sen de. Bir kılıç şakırtısı, bir at şıkırtısı. Gidiyor. Lan bir değil iki değil. Ders mi çekeceksin, savaşı mı seyredeceksin? Lan muhakkak savaşa gidiyorlar onlar. Bir ara dedim ya nereye gidiyorlar? Savaşa mı gidiyorlar? Tak! Savaş enstantanesi önümde. Millet savaşıyor. Ha. Bir üstad delil. Kat itikafa. Üstadsanız itikafa kattığınız dervişleriniz olsun. Çok ufağını anlattım size. Küçücük şeyini anlattım. Şeytanı gelir, cinnisi gelir, kötüsü gelir, iyisi gelir. Hepsi gelir. Hepsi gelir. Bir kimsenin bu noktada seyri sülûkü yoksa, tecrübesi yoksa perişan eder dervişlerini.